Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Oğuzhan Üçel. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ekipli olan bölümün ikinci bölümündeyiz. Hadi başlayalım. Yusuf kanka hoş geldin. Yine yanında Yusuf var.
Hoş buldum Cano.
Ee, neredesin kankam?
Kanka ben madendeyim ya.
Okey kanka. Bugün arkadaşlar bu arada şey yapmayı düşünüyoruz yani. Ee, ev yapmayı düşünüyoruz. Güzel bir yer bulup.
Bir ev, bir, bir, bir ev patlar aynen.
Ee, onun için nasıl yapalım mesela? Yani şey, sen gel öyle bir buraya mı yapalım yoksa başka bir yere mi yapalım?
Kanka açılalım ya. Açıldıktan sonra yaparız biliyor musun?
Okey o zaman sen bir gel, ben de bizimkilere şu bug'ı göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir bug var. Yani bug mı acaba ne bilmiyorum. Şurayı gördünüz değil mi? Bak kıramıyorum. Ama buraya gidebiliyorum. Burada kırıyorum. Bu neden acaba? Bak bunların hiçbirini kıramıyorum. Ben buraya dün attım ya bunları. Bunların hiçbirini kıramıyorum ama bunları kırabiliyorum.
Ay My Chef buldum kanka.
Nasıl? Bak bunları kıramıyorum.
Ha.
Bunu kırabiliyor mu? Bunu da kıramıyorum. Bunu kırabiliyorum. Bunu da kıramıyorum. Bunu kırabiliyor mu? Bunu kırabiliyorum. Belirli bir alan var arkadaşlar. Belirli bir alandan sonra şey yapmıyor. Ee, nasıl buldum?
Hani madendeyim ya kanka. My Chef buldum.
Ee, bir de arkadaşlar ben şu büyük ihtimalle Optifine'i yapmış olmam lazım da kömür yok üstümde. Yerde giderken bir anda lapis lazuli buldum. Ama bunlar da kıramıyorum nedense. Yusuf senin ben. Dümdüz aşağı doğru kazmışsın.
Lan ölüm. Ha.
Oğlum sen buradan nereye gidiyorsun?
Dikkat et ölme.
Ben buradan çıkamam.
Şey deme. Ben geberdikten sonra mı diyorum bunu kanka?
<laughs> Yok ölmedim de çıkmaya çalışıyorum. Kömür var mı senin üstünde? Benim üstümde yok da. Dur, şuradan kıramıyorum değil mi? Yok kırabiliyormuş. Neyse bazı şeyleri kıramıyorum ve ona çok büyük ayar oluyorum. Şu an kömür lazım. Hızlı bir şekilde kömür bulup e, sol elime alıp deneyeceğim. Ama ananı avradını su.
Oğlum bir şey diyeyim mi?
Su kapan. Bu su nereden çıkıverdi ki şimdi? Hiçbir şey görmeden gidiyor mu?
Ozi.
Efendim kanka.
Sana bir şey diyeyim mi kanka?
De kanka.
bir yirmi birden dolayı mı serverdan dolayı mı bilmiyorum da çok elmas buldum anasını satayım.
Ya kanka ben e, ba- o bence çok saçma şu anda. O kırma şeyi var ya benim olay. Elması bilmiyorum ama kırma olayı bence çok saçma.
Onun olduğu yeri kıramıyorum. Sen yavaştan yukarı çıksana.
Kanka bekle, ben biraz şurada sandık mushroom'la sandık filan arayacağım kanka. Aha sandık dedin ve direktmen önüme sandık çıktı biliyor musun?
Okey.
Çok güzel.
Ee, o zaman ben yavaştan toplayayım kanka ev malzemelerini.
Bakalım. Oy.
Sen ne diyorsun bu işe?
Sen sen yavaş yavaş topla aynen.
Suyun altında çıktım ben. Çıkabileceğim mi? Çıkarım çıkarım. <laughs> Oradan girdim buradan çıktım ya.
Çıktın kanka. Çıktın çıktın sıkıntı etme.
Okey. Ee, benim şeyim bitmiş.
Abo bur olmaz bur olmaz bur olmaz.
Ben şundan bir tane daha yapmam lazım. Ee, kazmam gitmiş. Senin bana dün verdiğin kazma gitmiş.
Büyük kapı.
Ee, bunu da bunun yanına atacağım da bunlar yine acaba bug'a girer mi? Çok merak ediyorum. Bu değil. Bunu buraya at. Hmm, kömür yok üstünde. Bunu şöyle on iki tane altıya böl. altı tane yeter mi lan? Yetmiyor o zaman. Bol bol yap, bol bol. Ben odunlara geçeceğim arkadaşlar. Siz burayı hızlandırın bir şekilde izlersiniz zaten. Ee, iki, iki stack şeyimiz oldu. Portal değil mi lan bu? Evet, portal.
X teknemiz oldu.
Odun.
İyi, ne güzel ne güzel ne güzel.
Çe- çevrilmemiş bir şekilde. Şimdi demirim yok. Demirim dol olursa kılıç, okey, altın elmalar, obsidyen. Ananı, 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 hayır.
Ne oldu lan?
Su şey yanıyor. Alev, her şey.
Yanıyor mu?
Por, por
Adam lav, lava, lavın içine düşmesine ne bok oluyorsa olsun kanka.
işte lav içine düştüm.
Şaka yapıyorsun.
Çıktım ama.
Ya ha tamam çıktı. Oğlum yan yan geber anasını satayım. Bir şey olmaz da.
Evet, şimdi bizim yerleşke neredeydi kanka?
Yukarı doğru çık, illa aşağı yaparsın.
Yukarı doğru çıkayım, illa bir şeyler yaparım ha.
Evet, or- oradan çıkınca genellikle gözüküyor zaten de benim götümden kovalıyorlar yine.
Tevbesin amına doğdum amına koyayım.
Öldün mü sen yine?
Yok ölmedim de işte çıktım, ta başka bir yerde çıktım. Seni arıyorum şu an.
Ha, okey. Ben şu an götümden başımdan yerimden ok falan yiyorum. Ananı. Vurma vurma, iki kalbim kaldı, vurma. Vicdansız vurma.
Vurma vicdansız. Vurma. Oğlum vurma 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 la vurma la vurma la.
Hakan yavaş.
Kopya.
Clipper. Ben buldum ya.
Bir ben bulamadım ya.
Bakayım. Evet bizim. Ev bizim. Patladı ananı. Yarım kalp. Her şey var etrafta. Çok insan. Her şey dolu. Kelimeler veriyorum, siz birleştirin.
Deme deme.
<laughs>
<laughs> Neredesin? ka- Aa ben de buldum.
Ee, okey. Şey, meşale var mı?
Zombi geliyor. Zombi geliyor. Zombi geliyor. O ne lan?
Meşalem var mı? Aa, creeper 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 creeper. Okey, onu da aldım.
Güzel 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 güzel.
Meşale var mı? Meşale meşale.
Ya meşaleden önce gel uyu ya.
Uyuyamıyorum ki ben burada. Şunu kırıp bana atsana.
Ben niye uyuyamıyorum?
Bak. Okey. Ben şurada yapabiliyorum. Evet bak burada uyuyabiliyorum. Çok saçma ya. Meşalem var mı?
Aa bir dakika. Am, geber.
Hatta direkt taşınalım ya.
Geb geber. Ozi.
Efendim.
Ee,
Ben?
kıps, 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 kıps.
E ben?
Sen sana şöyle yapacağız kanka. Ah.
Yarı yarıya bölüştürelim.
Hem yarı yarıya bölüştürdük kanka.
Ananı korktu. <laughs> Şerefsiz ya, korktum ama.
Oo iki tane var kanka, sıkıntı.
Üç tane var kanka, ne? Ya yok, iki tane.
Hani la?
Kayalım istiyorsan. Şuradan çekebildiğini çek üstüne.
Dalalım.
Oğlum ben çekiyorum, sen boşaltıyorsun ama.
Dur şöyle.
Şunu alayım ben.
Oğlum ben dolduruyorum.
E taşınmayacağız mı?
Şöyle tam taşınacağız, bekleme şimdi diye.
Ee, şu meşaleyi şuraya alıp
Nerede lan o? Hoppa.
bir tane şu, şu aşağı girmek istiyorum da.
Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Gel buraya. Vur.
Yok kanka olmamış ya.
Ya oğlum bence burası ideal ya.
Devam mı ediyorsun? Köy yok ya yanımızda, ben onun için diyorum.
Oğlum bir şey diyeceğim. Buna inanmıyordum ama bu cidden doğruymuş lan.
Ne?
Bak Enderman'in gözüne bak.
Yani.
Bakılı dur bak, hani süreklilik baktığında olduğu gibi duruyormuş.
Bekle öldürme.
Ne oldu lan? Sen ne yapıyorsun Ozi?
Nerede o şerefsiz?
Elmaslarımı ver Ozi.
<laughs> Nereye gitti lan o? Şuradaymış.
Tamam. <laughs> Benim olanı bana verdi ya bir tane komple. <laughs> Bir tanesini kendine aldı, on dokuz tanesini bana verdi. Teşekkürler.
O bir tane de sen attın onu zaten. Bir şey değil. Enderman gitti ya. Öldürecektim onu da. Buraya mı kurulalım kanka?
Öldürürüz kanka. Ya buraya kurulalım kanka.
Böyle denizin ortasına denizin ortasına doğru gideyim mi? Böyle biraz.
Kur, oğlum kurulalım buraya işte ya. Ben gidiyorum keşif yapacağım.
Okey. Maden kassana.
Az- A- Ben ne?
Maden kassana Berkcan.
Oğlum daha yeni madenden geldim.
Tamam. <laughs> Bir şeyler kas be.
Ben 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 ez biraz şey yapacağım, keşif yapacağım, geliyorum.
Dönebileceğim mi geri buraya?
Kocan eve aş su. Geliyor. Döneriz döneriz, sen merak etme.
Ee, bunları at geri. Aa, kırık taş zemine güzel olur.
Ten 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 ten. Aa, yavrucak.
Şunu şunu at.
Oh, bom.
Hmm, bir dakika.
Aha.
Bu demir parçasıyla bir şey yapabiliyor muyduk?
Of of of. Demir parçasıyla on dokuz tanesini birleştirdim mi demir yapabiliyorsun kanka.
Demir.
Ambo.
Hmm.
Ambo.
Öyle de diyorsun. Ananı yanlış şeyleri bırakıyorum.
Hoppa hoppa hoppa.
Şunu şuraya al, seve al kankam buradan. Bunu at, bunu at, bunu at. Bunlar dursun be ya.
Hoppa.
Şuradan biraz toprak kazacağım.
Durmasın. Kim izin veriyor durmasına?
Ben. Ben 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 dur dediğim zaman her şey durur.
Ben izin vermiyorum kardeşim. Oğlum ben izin vermiyorum. Hayırdır?
Senin iznine bakmıyoruz kardeş.
Öyle sen kimsin lan? Sen kime şekil yapıyorsun lan?
<laughs> Ee, Ben topraklarla böyle ortaya doğru gideceğim. Ortaya çok güzel bir ev yapacağım.
Denizin ortasında.
Evet. Ya o kadar da orta değil kanka bu arada. Sadece zemin atmak için. Şöyle bir, bir iki, şöyle bir beş blok falan gideceğim denizin ortasına doğru.
Ben ben se- ben senin yapacağın şeyi tahmin edebiliyorum ama hadi neyse.
O, o otistik ev.
Ha işte tam ondan.
Tümör ev ama.
Otizm sendromlu ev amına koyayım.
Hmm. <laughs> Ben bir şey fark ettim.
Ya sen ne fark ettin ya?
Bak ben buraları yine kıramıyorum. Biz bu videoda hiç küfür etmedik az önceye kadar.
Ya sen ne anlatıyorsun abi?
Fark ettin mi sen onu?
Sen ne anlatıyorsun kanka? Küfür ne? Yeniliyor mu? İçiliyor mu? Sıçılıyor mu?
İçiliyor kanka.
Belli oluyor.
<laughs>
Allah Allah. Allah Allah. Oğlum sen ne ayaksın lan?
Kırk aya.
Sen o. <laughs>
Ben böyle deyince bana öyle diyorlardı ya, ben ne, ne kadar sinir oluyordum ya.
Hiç.
Öyle deyince daha çok sinir oluyordum.
Hiç. Kanka ben de seksen ayağım.
Kırk ayağım diyor. O kırk ayağını da gö
Tamam ben de se- ben ben de seksen ayağım hocam. Ben ayak üstünlüğü başlattım. Hayırdır?
götüne sok demek istiyordum böyle.
Şeyde e, ben ben de yüz seksen ayak filan. Ha, anlarsın.
Ne tarafa doğru şey yapalım ya. Kurayım.
Ben ben de seksen ayağım hocam yani. Ne olmuş?
Kanka yemek kasabiliyor musun?
Yemek ya kasa bilim.
Ev, evde aş kalmamış.
Kas.
Ev, evde aş yok.
Al bunu aşağıdasın.
Fakirlikten altın elma yiyeceğim.
Aşmıyor. Lan altın elma yeme sakın.
Kanka öleceğim ama <laughs> yoksa.
Ya yeme oğlum, geber yine yeme.
Ben ondan bir, iki tane yedim bu arada.
Benim getirdiğim altın elma yedin mi sen?
İki tane var evde.
Tamam, birisi benim, birisi senin.
Yiyor musun?
Benimkini yeme, kendininkini yiyorsan ye. Bana ne?
Ölüyorum ama.
Ya bana ne kardeş, beni senin ölüp ölmemen alakadar etmez.
Gel buraya. Etrafta hiç hayvan da kalmamış maşallah.
Allah Allah. Senin geberip gebermemen sence umurumda mı benim?
Tavuk arıyor. Ölsene ama. Pat. Pat.
Şunları al.
Nerede bu hayvanlar?
Ee, şunları al. Kemikleri al.
Bu hayvanlar nereyedir böyle?
Şunları al. Nerede? Şurada bir tanık daha olması lazım.
Ulan hayvan. Hayvan benden kaçıyor ya. Pat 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 pat. Ee, kaç tane oldu?
Oğlum.
Bu beni doyurur ya. Balkabağı yenilmiyordu değil mi?
Ee, Neler buldum neler hoca.
Neler buldun kanka?
Ben güzel şeyler buldum kanka.
Okey kanks.
Bakalım daha var mı?
Part.
Oğlum elmastan şeye çok kolaylıkla geçeceğiz şimdi. Netherite'a.
Ana, aha, aha, şey obsidyen mi?
Ne, ne obsidyen oğlum?
Ne buldun kanka o zaman sen?
Bir şeyler buldum kanka bekle. Ben ge- ben getireceğim sana.
Altın kılıcımın şeyi bitmiş, canı bitmiş. Dur. Uşaklar. Bunu at. Bunu buraya at. Ee,
Kanka biz ev yapıp öyle mi gelsek ya?
nasıl?
Ha burayı kırpalım, evi yapalım öyle gene gelelim. Biz ev yaptıktan sonra gelelim o zaman arkadaş.
Kanka genellikle evi, ev yapımını izliyorlar ya, bence ev yapımını çekelim zaten biz. Anladın mı demek istediğimi? Genellikle ev yapımı izliyorlar.
Tamam anladım ne demek istediğini.
Onun için yani bence sen yanıma gel. Evi yapalım. Videoyu bitirelim. Bir ikinci şey üçüncü videoya başlayalım.
Ne kadar rahat ne kadar opsiyonel.
Ee, ben buradan çok hoşlanmadım ya. Etraf kum ya.
Ben ne çok hoşlandım hocam ona söyleyecek.
Kumları temizleyebiliriz. Sak olabilir.
Ha ne diyorsun ya?
Ayı çıkabilir, taş düşebilir. Dep dep. <laughs> Sen biliyor musun onu?
Gerçek hayat mı lan bura?
Sen biliyor musun onu? Kas, Kastamonular mı ne herhalde? Öyle konuşuyorlar.
Ha, ben yine geberdim ya. Ama bu sefer aşırı uzakta geberdim.
Bol.
Suyun içinde geberdim.
Olta elveda diyorsun. <laughs> Kanka biz Allah'tan hardcore oynamıyoruz. Bak ben bu kanalda bir hardcore çektim.
Hı.
Yani <laughs> biliyorsun zaten, gösterdim sana. Ha düşecektim az daha. Vuracak aletim kaldı kalmadı, kazmayla koyun öldürüyorum onu. Şerefsiz düşüreceğim beni şimdi aşağıya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben ha, zaten oynamıyoruz diye böyle rahat takılıyorum ya.
Hard oynamıyoruz diye değil mi?
Ya oynamıyoruz diyor. Oğlum oynasam öyle gene takıl böyle gene takılma iyiymiş.
Hı. Tamam işte. Oha burada böyle çok büyük bir yarrak var.
Ya, yarak mı var yarık mı var?
Evin arkasında kanka hemen.
Oha oğlum bura cidden güzelmiş bu arada. Bak ben diyorum ki şuraya kurulalım. Tamam mı?
Hı.
Hem buradan arkadan madene gireriz. Hem yeşillik doğa.
Hı hı.
Mis. Daha ne yapayım? <laughs> Bu arada arkadaşlar bu videolar daha kalabalık isterseniz daha kalabalık bir şekilde de çekebiliriz yani. otuz kişi birden Minecraft'a giriyoruz değil mi?
Sizden adam. <laughs> Sizden adam çekerekten. Siz gelebilirsiniz.
Evet, sizler gelebilirsiniz.
Gelmeyebilirsiniz. İsteğe bağlı.
Gelmek isteyenler aşağıda yorumlarda belirtsinler kendilerini. Biz onlara Discord adresimizi atalım. Gelip mutlu mutlu oyunumuzu oynayalım. Ya kanka bak sen.